Şampiyon Liverpool'ları kıyaslıyoruz. iki bin yirmi Alisson mu, iki bin yirmi beş Alisson mu?
iki bin yirmi Alisson net.
iki bin yirmi Alisson.
iki bin yirmi Alisson'a daha çok iş düştü.
iki bin yirmi Alisson.
iki bin yirmi Trent mi, iki bin yirmi beş Trent mi?
iki bin yirmi Trent tabii ki.
iki bin yirmi Trent.
iki bin yirmi Trent.
iki bin yirmi Trent.
Joe Gomez mi, Konate mi?
Konate.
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 iki bin yirmi Van Dijk mı, iki bin yirmi beş Van Dijk mı?
Daha genç olanı iki bin yirmi.
iki bin yirmi Van Dijk.
Ben iki bin yirmi beş Van Dijk'ı daha olgun buluyorum.
iki bin yirmi yılında tartışmasız dünyanın en iyi savunmacılarından biriydi iki bin yirmi Van Dijk.
Fabinho mu, Gravenberch mi?
Gravenberch diyeceğim ben ya.
Kesinlikle Fabinho.
Yani Fabinho daha düz bir kesici bence. Gravenberch daha özellikli bir isim. Ben Gravenberch'i tercih ediyorum.
Fabinho.
Jordan Henderson mı, McAllister mı?
Jordan Henderson.
Jordan Henderson, Gerrard'dan sonra Liverpool demek.
Ben McAllister diyeceğim.
Henderson takımın kalbiydi Henderson.
Wijnaldum mu, Szoboszlai mi?
Sabaha kadar Wijnaldum.
Kesinlikle Wijnaldum.
Net Wijnaldum cebinden çıkartır Szoboszlai'yi.
Wijnaldum.
iki bin yirmi Salah mı, iki bin yirmi beş Salah mı?
Aynı. Aynı etki. Şampiyonluğa aynı damga vuruş.
iki bin yirmi Salah. Çünkü iki bin yirmi Manchester City vardı karşısında.
iki bin yirmi beş Salah.
Bu sezonki Salah bambaşka. O yüzden iki bin yirmi beş Salah.
Sadio Mane mi, Luis Diaz mı?
Tabii ki Sadio Mane. Bence Luis Diaz da Mane'yi seçerdi.
Sadio Mane.
Sadio Mane.
Mane.
Roberto Firmino mu, Cody Gakpo mu?
iki bin yirmi Firmino.
yüz kere Firmino.
Roberto Firmino.
Firmino.
Jürgen Klopp mu, Arne Slot mu?
Klopp.
Kalkayım istiyorsan. Jürgen Klopp.
Jürgen Klopp hem ligi kazandı hem Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. Çok büyük bir figür.
Benim için tartışmasız Klopp tabii ki.